Evet, şov yapmaya gerek yok. İnsanca şuradan geçelim. Tamam, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Mükemmel. Onun üzerine vuracaksın.
Lan.
Hayır!
<laughs> Oğlum neredeyiz lan?
Hayır ya. Tamam, orada alt üstte o davula vuracaksın.
Ya ya.
dokuz saniye var. Geç artık şu bölümü. Beş. Geçemeyeceksin ya. Vallahi geçemeyeceksin ya. Kapat abi, ben de çıkıyorum. Kapat bu. Daha da gelmem Davos'a.
Davulu hiç sevmiyorum ki ben bu davul işi.
Evet.
Oh bir de pervane var. Hey yavrum hey.
Evet. <laughs> Yavrum ev son kısmı.
Final, final bölümü gibi.
<laughs> Son kısmı birazcık evet. İlginç olmuş. Şu ana kadar iyi gibiydim.
Lan suyun içinde kaldım lan.
Tamam, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Mükemmel.
Ya ben böyle.
Mükemmel. Tamam tamam, yaparız, yaparız. Moral bozmak yok. Moral bozmak yok. Yaparız. Lan kafamı öbür davula vuruyorum ben. Tamam, çok iyi.
Ya ben burayı hatırladım ya.
Yaparız.
İmkanı yok yapamam ben burayı.
Yaparız. Yaparız. Tamam, yaptık. Burayı yaptık. Burayı yaptıysak burayı da yaparız. Tamam tamam, çok iyi, çok iyi. Evet evet evet. Olmadı. Bir kez daha. Bitirenler var ya. Ya nasıl geçtiniz oraya kadar? Bak şimdi çok basit. Şimdi buraya geldik. Böyle yaptık mı? Buraya geldik mi? Çok basit. Bur buradan. Allah. Allah. Tamam şimdi bak. Bak sakin olacağız. Tamam mı? Bak, buraya geldik. Buraya geldik. Tamam. Tamam.
Ee,
E tamam, burada kaldık.
ben checkpoint aldım ama nasıl oldu? Yukarıdaki checkpoint aldım, aşağıya düştüm tekrardan.
Öyle o zaman bir yerde.
Öleyim mi?
Ben de aldım. Allah Allah. Allah Allah.
Ölmek için aşağıya düştüm.
Evet. Sinir krizi geçirmek üzereyim.
Ya lütfen bir öleyim ya. Nerede öleceğiz burada ya?
Evet, şov yapmaya gerek yok. İnsanca şuradan geçelim. Tamam, çok iyi. Çok iyi.
Kapat abi bilgisayarı ya.
Tamam, çok iyi. Çok iyi.
Silelim bu oyunu.
<laughs> Çok iyi. Ben geçtim. Ben geçtim. dört kişi kaldı. Odaklan ve geç.
Benim olduğum yere bak.
<laughs> Sen ne yapıyorsun orada? Bence hiç ileri tırmanmaya çalışma. Kendini yorma.
Oğlum nasıl zıplayacağız buradan ya?
Ah. Bölümün iğrençliğine bak ya.
Az önce yaptım ben burayı.
Mouse'un sağ tuşunu da kullan ama. Mouse'un sağ tuşunu da kullan bunda. İleri doğru atlıyor ya. Havadayken o yönde, ne yöne gideceksen o tarafa doğru mouse'un sağ tuşuna tıkla. Yalnız kaldık ha. üç kişi geçemiyor.
Niye?
Ne, bitmedi oyun. Aa, iki kişi kaldı. Bir gaza geldin. Evet, çok iyi. Bir kişi kaldı. Sanırım tam böyle yaklaşacaksın ve geçemeyeceksin. <laughs> Ya, ya ben seni en son burada bırakmıştım. <laughs> Zaten sen buradaydın.
Ya lan iki kişi kaldı ya.
Burası en zor yeri işte. Şimdi süre burası en zor kısmı işte.
Burası mı?
Biraz yavaş, sakin ol, odaklan. Bak bir kere onun üzerine hopla. Orada bir kere hopla. Yürü şimdi. Yürü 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 yürü. Şimdi onun üzerine doğru bir hopla. Tamam, sakin ol. Şimdi ileri doğru hopla. Mouse'un sağ tuşunu kullanarak. Sağdan git. Küçük yerden git. Kısa yerden git. Oradan yapamazsın.
Nerede?
Sağdan git dedim ya. Sağdan git. Sağdan, sağdan, sağdan veya soldan.
En sağda.
En sağdan veya en soldan.
Şurası mı?
Evet evet, ora ora ora. Oradan git.
Şurası.
Dümdüz yürü. Evet, buradan yürü. Bunlar kolay. Her birinin üzerine bir defa basacaksın. Öbürüne bas. Öbürüne bas. Evet, çok iyi. Şimdi buradan hoplayınca sağ tuşa bas. Tamam, çok iyi. Atla hemen. Atla. Onun üzerine vuracaksın.
Lan?
Hayır.
<laughs> Oğlum neredeyiz lan?
<laughs> Hayır ya. Tamam, orada bitiyordu işte.
Oha ge- çok geri atmış.
Evet, hemen şurayı geç. Kimse yok şu an. Çok iyi. Hemen burayı geç. Artık odaklanır mısın? Tamam. Orada alt üstte o davula vuracaksın.
Ya ya.
<laughs> dokuz saniye var. Geç artık şu bölümü. Beş. Geçemeyeceğim ya. Vallahi geçemeyeceğim ya. Kapat abi, ben de çıkıyorum. Kapat bu.